Ankara'da yaşayan Y.D adındaki kadın sosyal medya üzerinden Mersin'de yaşayan Nazmi K ile tanıştı. İddiaya göre bir süre görüştükten sonra telefon üzerinden birbirlerine özel fotoğraflar göndermeye başlayan çift daha sonra ayrıldı. Nazmi K. özel fotoğraflarının elinde olduğunu, 50 bin lira para vermezse fotoğrafları internette yayacağını söyleyerek kadını tehdit etti. Şantaja uğrayan kadın parasının olmadığını ancak altını olduğunu ve isterse altın bileziklerini şahsa gönderebileceğini söyledi. Kadının teklifini kabul eden Nazmi K., olası bir tuzağa düşmemek için altın bilezikleri Adana'ya göndermesini istedi. Mağdur kadın Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne giderek internette tanıştığı ve bir süre sevgili olduğu şahsın kendisinden şantaj yoluyla 50 bin lira istediğini söyleyerek şikayetçi oldu. Bunun üzerine polis şahsı yakalamak için kadınla bir plan yaptı. Bu plan dahilinde kadın zanlıyla tekrar irtibata geçti. Nazmi K. kadından bilezikleri otobüsle Adana'ya göndermesini, otobüsün muavininin ismini ve telefon numarasını kendisine vermesini istedi. Kadın bu isteği kabul edip hazırlanan iki sahte bileziği paketleyip Adana'ya otobüsle gönderdi. Ankara polisi Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Gasp Büro Amirliği ekiplerine durumu bildirdi. Firmayla iletişime geçen polis, Tarsus Adana Gaziantep otoyolunda otobüse müşteri kimliğinde binerek Adana'ya doğru hareket etti. Polis ekibinden diğer bir grupsa otobüsteki kargoyu alacak olan şüpheliyi otogarda beklemeye başladı. Otobüs geldikten sonra şüpheli kargoyu aldıktan sonra onu bekleyen polis tarafından gözaltına alındı. Şantaj suçundan adliyeye sevk edilen ve adli kontrol şartıyla tutuksuz serbest kalan zanlı, Y.D ile sevgili olduk ve bana kendi rızasıyla fotoğraflarını gönderdi. İlişkimiz sırasında ona parça parça olmak üzere toplamda 50 bin lira para gönderdim. Ayrılınca paramı geri istedim, vermeyince ben de fotoğrafları paylaşırım dedim. Paramı geri almak için yaptım diyerek suçlamaları kabul etmedi.